Şimdi burada da bak beş milyon sperm yola çıkıyor ama burada her biri o yumurtayla birleşmeyi hak edecek düzeyde dayanıklılık, mukavemet, son ana kadar pes etmeme noktasında e, ideal hücre değil. Ya da kromozomal yapısal fonksiyon olarak dört dörtlük hücre olmayabilir. Dolayısıyla bu güzergahı eğer en ideal hücrelerden oluşmuyorsa bunlar ne yapamıyor? Tamamlayamıyorlar. Bu güzergahı tamamlayamıyorlar. Yani ne oluyor? Yolda bu hücreler bu yolu tamamlayamadan ne oluyor? E, yolda e, birleşemeden ölüyorlar. Ama burada bir hayır var. Nedir o hayır? Şu. Şimdi bu hücreler en ideal hücreler değilken eğer şurada birleşebilseydi ne olurdu? Sağlıksız bir çocuk olurdu. Doğru mu?
Evet, doğru.
Sağlıksız bir çocuk olurdu. O sağlıksız çocuk bir ailenin dünyadaki asıl imtihanıdır.
Evet.
Yani siz böyle daha farklı durumları imtihan olarak addedersiniz ama dünyadaki asıl imtihanımız o olurdu. Şimdi bak ikinci bir şey daha söyleyeyim ben sana. Yani burada senin şer zannettiğinde de bazen bir hayır olabilir. Bu kurgu kim tarafından kurgulanmış? Bu güzergahlar kim tarafından zorlaştırılmış? Yaratan tarafından.
Evet.
Bu güzergahlar zorlaştırılmış. Velhasıl bak ne söyleyeceğim. Bak burada bu güzergahları zorlaştıranın bir bildiği var.
Tabii ki.
Bir bildiği var. Eğer en ideal hücreler değilse bir araya gelemesinler diye yaptı bunu, değil mi?
Evet.
Bilerek yaptı yani. Niye? Çünkü en ideal olmayan hücreler birleşseydi asıl ailenin imtihanı o zaman başlıyor olurdu. Dünya sağlıksız ve sakat insan dolardı. Şimdi bak bir şey çizeceğim ben size gençler. Şu çizdiğim nedir?
Süper.
Sperm. Şu kısmı kuyruk, bu kısmı baş kısmı değil mi? Burası kimle birleşiyor? Yumurtayla birleşiyor değil mi?
Evet, yumurtayla.
Kuyruk ne işe yarıyor? Hareket.
Hareket gitmesi sağlıyor.
Doğru mu?
Evet.
Hareket. Peki. Bu çizdiğim ne? Peki. Şu. Bu da sperm.
Tabii süper.
Ama bunun suratında meymenet var mı?
Ama <laughs> yok.
Yok değil mi? Suratında meymenet yok.
Yani sağlıklı bir evet.
Sağlıksız bir hücre değil mi? Şimdi peki ama işin kötüsü kuyruğu var mı?
Var.
Yani yumurtayla birleşebilir mi?
Evet.
Peki gitti yumurtanın yanına. Yumurta bundan kaçabilir mi?
Kaçamaz.
Yumurtanın kuyruğu var mı?
Yok.
Kaçamaz değil mi? Peki. Ayşe'nin aklına bir şaka geldi değil mi? Espri geldi şimdi. Geçen bir tane hastaya diyorum ki yumurtanın kuyruğu var mı? Var hocam. Nasıl var diyorum. E kuyruk sallamasa sperm gelmezdi diyor. <laughs> Şimdi bak. Yumurtanın kuyruğu olmadığı için ne yapamaz? Kaçamaz bundan.
Evet.
Ee, ama birleşmek de zorunda mı bunlar? Zorunda mı?
Zorunda değil tabii ki.
Zorunda. Kaçamıyorsa bunun insafına kalmış değil mi?
Ha, kaçamıyorsa evet.
Peki birleştiğinde yumurtanın elinde başka da koz yok mu sence? Var. Bak nasıl var biliyor musun? Ee, döllenme iki aşamalıdır. Bir, birleşme, fertilizasyon. İki, döl yatağına sıkıca tutunma. Yani şuradaki döl yatağı dediğimiz tabakaya sıkıca tutunma. O sıkıca tutunma implantasyon yani gavurcası. O kimin elinde biliyor musun o? İnisiyatifinde.
Kim?
Yumurtanın. Eğer gönlünün olmadığı bir sperm gelir de onunla birleşirse o döl yatağına sıkıca ne yapmaz?
Tutulmaz.
Tutunmaz. Tutunmadığında da o ne olur?
Düşer.
İkisi de birden düşer. Düştüğünde aile ne yapar?
E, üzülüyor.
Üzülür ama halbuki Allah onları nasıl bir sıkıntıdan kurtardı haberleri yok. Kimyasal gebeliği anlatıyorum şimdi.
Evet, doğru.
Anladın mı?